Olaitan 23 yaşında 1.74 boyunda bir hücum oyuncusu. Benin milli takımında oynuyor oyuncu. Afrikalı, Nijerya asıllı. Bu arada Nijerya milli takımına da gidebilirmiş de kendisi gitmemiş. Haberlerde öyle bir şey gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum ama haberlerde öyle bir şey gördüm. Göztepe bu sezon daha yazın 850 bin euroya transfer etti Fransa'dan ve 6 ay oynattı. Sorun yaşadı. Hocayla 17 maçın hemen hemen yarısında diyeyim ya da 3'e 1'lik kısmında yedek kaldı. Zaten ufak bir sakatlığı ve şeyi var. Afrika Kupası var. Ve yedek kaldığı süreç var. Dolayısıyla 17 maçta 907 dakika Süper Lig'de forma giydi ve 2 gole imza attı. 2 golü de Karagümrük'e bu arada oyuncunun. Hem ilk maçında hem ikinci maçında Karagümrük'e gol attı oyuncu. Şimdi dün hatırlıyorsanız Akbodu transferiyle ilgili şöyle bir şey anlattım. Dedim ki yani adamlar bir sene önce 20 milyon euro aldı. Sen de benzer fiyatlar almak zorundasın. Transfer piyasası böyledir. Eğer çok pahalı geliyorsa sana alma diye bir şeyden bahsetmiştim. Aynısı tabii ki de yaş vesaire farklı ama aynısı Olaitan için de geçerli. Burada bence bana kalırsa oyuncunun ne kadar iyi ya da ne kadar kötü olduğundan bağımsız bir şekilde söylüyorum. Bir overpay söz konusu. Çünkü çok net bir şeyler görmeniz gerekiyor ki oyuncuda geldikten sonra 6 ayda 5 kat 6 kat farklı bir bonservis, fazla bir bonservis verirseniz orada öyle bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Yine bir son dakika varmış. Bakalım abi neymiş. Oh yarın Türkiye'de olması bekleniyormuş. Az önce konuştuk abi. Yani 850 bin euro ya da 1 milyon euroya neyse artık alınan bir oyuncu şu performansla 6 ay sonra çarpı 5 yapmaz. Özellikle Süper Lig'de yapmaz. Orada bir sıkıntı söz konusu. Mesela ben bunu söylemekte biraz düşünceliydim. Yani biraz düşünüyordum bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye ama mesela Antep'teki Kamara'ya kaç para istediler çok merak ediyorum ben. Ya da Hertuzol'a kaç para istiyorlardı merak ediyorum. Oyuncunun birazdan analizine geçeceğiz ama oyuncuyla beraber değerlendirdiğimiz zaman bu 5-6 kat fazla para verme işi, 6 ayda bu kadar değerlenme işi biraz soru işareti. Kaldı ki ciddi anlamda söylüyorum. Mesela dün dedim ki Akbodu konusunda. Akbodu gibi stoper profillerini Fransa'dan indirebiliyorsunuz. 2 tık altına indirebiliyorsunuz dedim. Akbodu 10 üzerinden 7'lik topçuysa 5'lik 6'lık topçuları 23, 24, 25 yaş halinde mesela çok daha ucuza indirebiliyorsunuz dedim. Ama bu oyuncuda öyle bir şey demiyorum. Aynısını veya daha iyisini bulabilirsiniz Fransa'dan. Arkadaşlar oh yarın sabah Türkiye'de olacakmış. Son dakika gelişmesi dediğim şey bu. Az önce de konuşmuştuk. Başka bir son dakika yok şu an. Şimdi burada böyle bir sıkıntı var. Muhasebeci olduk iyice yorumuna katılmıyorum abi şundan dolayı. Transfer değerlendirirken maliyetinden bağımsız bir şekilde değerlendiremezsin ve bence maliyetini anlatmak ya da transfer piyasasını anlatmak benim işimin bir parçası. Benim işimin bir parçası olduğunu düşünüyorum çünkü ilgili olduğum bir konu. Oyuncu analiziyle beraber ilgili olduğum bir konu. Maliyet konusunda benim soru işaretlerim var. Evet, devre arası alınması, Süper Lig'i bilmesi, işte Fransa'dan birini getireceksin, uyum sağlayacak mı, soru işaretleri bilmem neler falan filan.
Ama bence bir tık pahalı, overpay'lik bir durum olduğunu söyleyebilirim. Oyuncudan o yüzden beklenti de yükselecek. Mesela gelip direkt ilk 11'e koyuyor herkes. Direkt ilk 11 oynayabilecek bir oyuncu mu? Çok emin değilim. Birkaç milyon euroya gelip, bak bu arada Göztepe birkaç milyon euroya vermeyebilir. Ben Göztepe taraftarını da yakından takip ediyorum. Yani İzmir takımı olduğu için ve Göztepe'li insanlarla da sürekli muhatap oluyorum. Onlar mesela çoğu ucuz bile bulmuş. Çok overpay değil. Ama overpay'lik var. Çoğu ucuz bile bulmuş oyuncunun satışını. Çünkü daha fazlasını vaat ettiğini biliyorlar. Ama şu anlık performans olarak onu göstermediler. Kaldı ki oyuncu 23 yaşında, 18 yaşında değil. Bunları bir anlamak gerekiyor. Oyuncu nasıl bir oyuncu? Şimdi her şeyini konuştuk da. Nasıl bir oyuncudan bahsediyoruz ve Gedson'a benziyor, kime benziyor, neci bu adam vesaire diyorsanız hemen size söyleyeyim abi. Şimdi Olaitan Göztepe'de üçlü sistemde 10 numara oynayan bir oyuncu. Yani üçlü sistemde iki santraforun arkasında 10 numara oynayan bir oyuncu. Ben normalde dün haber düştüğü zaman şöyle bir şey söyledim. İki maçını falan izlemişimdir muhtemelen dedim. Çok fazla izleyemedim. Sebebini tekrar söyleyeyim. Yeniden izleyenler oluyor sürekli. 6 aydır rahatsızım arkadaşlar. Aralık ayında döndüm ben. Yani sezonun yarısında zaten yoktum. Hiçbir maç falan da izleyemedim Beşiktaş dışında. Adam akıllı maç izleyemedim yani. Döndükten sonra da Göztepe'nin birkaç maçına baktım. Birkaç özetine baktım vesaire. Dedim ki çok net yorumlayamam oyuncuyu. Ve gece yayını kapattıktan sonra şimdiki zamana kadar, yayını açana kadar oyuncuyu izledim. Totalde bir 5-6 maç herhalde izlemişimdir oyuncuyu. Zaten birkaç tane maç sonradan giriyor falan filan derken bayağı bir hakim olduğumu düşünüyorum. Dün sağ olsun Fikret de anlattı. Fikret Olmay da anlattı bizlere. Göztepe'li birkaç arkadaşla konuştum. Futbol gözüne güvendiğim birkaç kişiyle konuştum falan. Bazı sonuçlar elde ettim ve çok da düşündüğümden farklı bir oyuncu tipi çıkmadı. Tabii burada biraz daha detaylı araştırma önemli. Bazı yaşadığı sıkıntılarla alakalı. Şimdi oyuncu bir 10 numara oyuncusu ama Fransa dönemi genelde sol kanat ve santrafor olarak geçiyor oyuncunun. Oyuncunun burada mevkisinden ziyade işlevselliğine, yani yapabildiklerine, meziyetlerine bakmakta fayda var. Oyuncu tamamen bir koş koş oyuncusu diyebiliriz. Çünkü Göztepe zaten bu ligin en az topa sahip olan takımlardan bir tanesi. 10 numara olarak da orada gidip nasıl söyleyeyim size, Sosa gibi, Oğuzhan gibi bir oyun kurucu profildense biraz daha dolaşan, atikliği olan, presi iyi yapan, savunma arkası koşuları yapabilecek biraz daha yırtıcı, delici, biraz daha koşucu tiplere gidiyor haliyle. Gedson V2 diyemeyiz. Bence farklı yani. Farklı olduk çok fazla konu var. Oyuncunun en iyi özelliği bence top taşıma ve delicilik olayı. Çok agresif bir şekilde oyuncu hareketli. Ben bu tarz oyuncuları çok severim. Her takıma bence büyük takım, küçük takım fark etmez. Her takıma böyle bir tane oyuncu lazım. Özellikle hücum hattı tarafına ya da orta sahadan hücuma kalkan taraftan. Niye? Çünkü bu adamlar öyle koşular yapıyorlar ki o koşuları yaptıktan sonra inanılmaz bir şekilde savunmada boşluk yaratabiliyorlar. Şimdi mesela şöyle bir örnek verelim. Orkun, Ndidi, Çerni oynuyor, Gökhan oynuyor, Rıdvan oynuyor, Bilal oynuyor. Oh zaten geldi diye geldi gözüyle bakılıyor. Bir de Olaitan. Mesela Ndidi yerine atıyorum Olaitan olsun. İlk 11 oyuncusu olarak. Veya kanatta düşünebilirsiniz bu arada, fark etmiyor. Şu an anlattığım şey mevkiden bağımsız bir durum. Olaitan o kadar sürat, yani süratliden kastım o kadar hızlı hareket edebilen, O kadar delici koşular atan, o kadar dolaşan, o kadar yırtıcı bir oyuncu ki sürekli bir şekilde hareketli burada ve koşu gösteriyor. Bu açıdan Sergen Yalçın'ın son dönemdeki oyununa çok uygun. Son dönemdeki orta saha, hücumcu orta sahaların ve hücum oyuncuların bu alan rotasyonuna veya adam rotasyonuna baktığın zaman inanılmaz uygun. Ve tabii ki farklı mevkilerde oynama alışkanlığı da önemli. Az önce dedim ya, mevkisine değil de biraz meziyetine bakmakta fayda var diye. Ama mevkisine bakmak gerekiyor çünkü sahanın ortasından, yani merkezden 8 numaradan ya da 10 numaradan koşu yapmakla kanattan koşu yapmak arasında çok fark vardır. Dolayısıyla oynama alışkanlığı gerektirir bu. Oyuncu zaten 23 yaşında, yüzlerce dakika, binlerce dakika ya da yüzlerce maç oynama alışkanlığı yok zaten herhangi bir mevkide oyuncunun da. Kendi kariyer ivmesine göre gayet iyi bir oynama alışkanlığı var. Özellikle sol kanat tarafında. Ve oyuncunun Berk galiba, soy ismini unuttum ya. Çok özür dilerim. Dün yayında bana linkleri atan arkadaş. Çok özür dilerim. Soy ismini unuttum. İsmini unuttum. Seyircimiz yardımcı oldu. Birkaç tane haber attı bana Fransa'dan. Yayın esnasında biraz baktım. Yayından sonra detaylı baktım. Ciddi bir şekilde oyuncudan box to box orta saha olarak bahsedilmiş. Le Havre diyorum ya. Fransa döneminde. Grenoble ve Troyes döneminde. Ciddi bir şekilde bahsedilmiş. Yani bir orta saha oyuncusu olduğundan, Niort'ta kiralık oynarken böyle oynadığından ya da bizim bu tarz bir oyuncuya ihtiyacımız var. Acaba box to box orta saha mı gelecek falan gibi çok ciddi şekilde bahsedilmiş oyuncudan. Yani demem o ki bu oyuncu nerede kullanılacak çok emin değilim ama ilk etapta ilk 11'e girebileceğine ben düşünmüyorum. Biraz daha hani böyle Musaba etkisi diyorum ben şu an yakın zamanda yaşandığı için. Musaba da mesela Fenerbahçe'nin direkt bir şekilde ilk 11'ine dair edilmesi için transfer edilmedi bence. Nene Afrika Kupası ne de sakat vardı, bir şekilde ilk 11'e başladı adam ve inanılmaz azimliydi. Çok istekliydi Fenerbahçe'ye geldiği için çok mutluydu. Adam da sürekli iyi performans verdi ve ilk 11'den şu an kesilemiyor. Kesilmiyor yani. Belki Olaitan'da da böyle bir şey olabilir. Adam bir girer, çok iyi performans verir, ekstra motivedir. Sonrasında ilk 11'deki formayı alabilir mesela. İlk 11'den formayı alabilir. Ama burada mevkisi ne olur? Soru işareti. Niye soru işareti? Birincisi Olaitan çoğu mevkide oynayabildiği için söylüyorum bunu. İkincisi Beşiktaş'ın şu anlık oyun kurgusunu bilmiyoruz. Olaitan burada Çerni gibi mi kullanılacak? Yani Çerni 8 numara gibi kullanılıyor ya. Onun gibi mi kullanılacak? Yoksa kanattan işte birileri rahatlasın diye, Jota ile beraber rotasyonda yer alsın diye vesaire gibi mi kullanacak? Onu bilmiyorum abi. Oh yarın sabah İstanbul'da olacak arkadaşlar. Evet. Ona geçeceğiz birazdan, daha konuşmadık. Ama Beşiktaş'a neler katar? Yani nerede oynarsa oynasın. Beşiktaş'a neler katar? Çok ciddi bir ön alan presi, çok ciddi bir hareketlilik, çok ciddi bir dinamizm katacak oyuncu. Nerede oynarsa oynasın. İşte kanat oynarsa belki ayrı değerlendiririz. 8 oynarsa ayrı değerlendiririz belki ama nerede oynarsa oynasın ciddi bir hareket katacak. Hem toplu oyunda hem topsuz oyunda. Çünkü çok ciddi bir pres oyuncusu diyebiliriz Olaitan'la ilgili ve Oh da böyle. Dolayısıyla yani Koreli çocuk da böyle. Dolayısıyla Beşiktaş ön hattında yapılacak baskı oldukça önem veriyor.
Açıkçası bu benim hoşuma gitti. Hem kendi analistlik kariyerimdeki gelişim için hoşuma gitti. Hem de normal bir futbol görüşü olarak hoşuma gitti. Çünkü Beşiktaş'ın böyle oynaması gerektiğini düşünüyorum. Analiz kariyerim hakkında niye hoşuma gitti? Yani bu konuda niye hoşuma gitti? Çünkü en başından beri Sergen Hoca'nın oyununun bu olduğunu, bunu oynatmaya çalıştığını savunanlardandım. Ama çok fazla dağınık gözüktüğü için ve işte Beşiktaş'taki kaos ortamından dolayı kimse bunlara dikkat etmiyordu maalesef. Dikkat etse arasında herkes görürdü. Görülmeyecek çok da fazla farklı bir şey yoktu ortada da. Kimse görmek istemiyordu. O yüzden onlara uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Burada dribbling özelliği de çok oldukça önemli ama dar alandan mesela bazen çıkamıyor. O biraz sıkıntı. Mesela 10 numara Beşiktaş'ta 10 numara oynar mı? Yani rafalık vesaire yapar mı sorusunda ciddi bir gelişim kaydetmesi gerekiyor. Niye? Çünkü 10 numara dediğiniz şey zaten çok dar alanda topla buluşması gereken, ondan sonra sağına soluna dönmesi gereken, 360 derece oynayabilen bir oyuncu demek. Olaitan'da şu anlık böyle bir meziyet yok gibi duruyor. Yaratıcılık konusunda istikrarsız olsa da iyi tarafları var. Mesela enteresan bir kilit top atıyor bazen. Teknik diyemeyeceğim oyuncu aslında çok teknik bir oyuncu değil. Ama bazen teknik kapasitesini çok ciddi bir şekilde gösterebiliyor. Burada bazen ve istikrarsızlık kelimelerini kullandığım zaman aslında en büyük eksiğini anlayabiliyorsunuz oyuncunun. En büyük eksisini anlayabiliyorsunuz. İstikrar problemi çok ciddi derecede var oyuncuda. Ya oyuncunun saha içinde 23 yaşındaki bir oyuncuya göre elbette ki bazı eksileri var. Mesela ciddi anlamda bir mevkide, bir profilde, bir rolde parlamışlığı yok oyuncunun. Ama bir şekilde atıyorum 20 yaşında olsaydı, 23 yaşında değil de 20 yaşında olsaydı şu şu konularda çok ciddi gelişim gösterebilirdi diyebiliriz. Ama 23 yaşından sonra da gösterebilir, ayrı. Ya bu saatten sonra da gösterebilir. Hala çok genç bir oyuncu. Ama şuna da bakmakta fayda var. Şimdi Troy ve Göztepe gibi iki tane önemli kulüp yatırım yaptı bu oyuncuya. Şimdi diyeceksiniz ki Troy ve Göztepe niye önemli kulüp kardeşim? Bunlar 50 kere Şampiyonlar Ligi'ni mi aldı? Hayır, o açıdan söylemiyorum. Troy City Grup bünyesinde olan bir takım arkadaşlar. Yani Manchester City'nin sahibi olduğu, tüm dünya takımı olan bir grubun sahibi. Yani o sahiplik altında yönetilen bir takım. Başakşehir'den farklı. Başakşehir'de işbirlikleri var. Başakşehir City gruba ait değil. İşbirliği var sadece. Ama Troy'dur, Girona'dır, işte City'dir vesaire. Avustralya'da, Brezilya'da falan her yerde takımları var bu adamların. Ve Troy'da Savinho örneğinde ben bunu çok anlattım yani Olaitan'dan bağımsız. Savinho da ilk başta Troy'dan mı ne gitmişti galiba. İlk başta yani Avrupa'ya adımı Troy tarafından başlatıyorlar. Yani çoklu kulüp biraz böyle bir şey. Troy'dan başlatıyorlar. Orada bir şey gösteriyorsa biraz Girona'ya gönderiyorlar. Savinho gibi, sonrasında City alabiliyor. Adamlar aslında sağ cebinden sol cebine para koyuyor ama 3-4 tane farklı takımda dolaştırıyor oyuncuyu, pişiriyor. Yani dışarı hiç para kaçırmıyor. Strasbourg Chelsea'nin, City'nin değil. Fransa'da böyle çok fazla takım var. Troy da onlardan biri. Göztepe'de aynı şekilde Türkiye'de bu şekilde yönetilen tek kulüp yanlış hatırlamıyorsam. Yani yabancı sermaye ve çok düzgün şekilde yönetiliyor.
Sports Republic tarafından yönetiliyor. İşte Midland'ın vesaire sahibi, Southampton'ın sahibi. Daha doğrusu Midland'dan çıkan Southampton'ın ve şeyin sahibi. İyi bir şekilde yönetiliyor. Yani ciddi derecede genç oyunculara yatırım yapan, bunları geliştirip satmakla meşhur olan iki tane sahibin yatırım yaptığı bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama ikisinde de tutunamamış bir oyuncudan bahsediyoruz aynı zamanda. Hani Tavares'e demiştik ya, adamın kariyerine baktığın zaman nasıl bir oyuncu olduğunu anlıyorsun diye. Olaitan'ın da gidiş sürecine baktığın zaman nasıl bir oyuncu olduğunu anlayabiliyorsun. Yani hem City Grup hem Göztepe grubu, yani Sports Republic grubu yatırım yapıyor oyuncuya. İkisi de düzenli bir şekilde katkı alamıyor ve satabiliyor. Kar elde edebiliyor. Bu önemli bir şeydir. Bu arada Troy'dan ayrılmaz istemesinin sebebi süre bulamaması. Göztepe'nin de sportif direktörü kimdi? İsmini unuttum şimdi ya. Aa, çok sevdiğim adam sportif direktör. Onunla ilgili ben video bile yaptım ya. Neyse, o şey demişti mesela. City grubun bile yatırım yaptığı bir oyuncudan bahsediyoruz. City'nin radarına girmiş bir oyuncudan bahsediyoruz demiş. 6 ay önce aldıkları zaman. Ankersen değil ya sportif direktörleri. Bunu unuttum şimdi de. Neyse. Yani gerçekten City grubun daha doğrusu ve Göztepe'nin radarına giren bir genç oyuncunun potansiyeli olmamasının, çöp olmasının bir imkanı yok. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama buralarda niye tutunamadı? Buralarda niye tutunamadı? Biraz ona bakmakta fayda var. Şimdi Troy döneminde kiralık gitti biraz daha pissin alışsın diye. Çünkü bir Afrika'dan Benin'den direkt bir akademiden geldi oyuncu. Direkt bir şekilde Fransa Lig 2'de vesaire oynaması zordu. Gitti, kiralık verdiler. Orada biraz daha oynadı, pişti vesaire derken sonra geri döndü. Sonra dedi ki ben oynamak istiyorum kardeşim, bana süre vermiyorsunuz. Hatta o zaman da Troy taraftarlarını şey yazmış. Bu adam 5 dakika 10 dakika giriyor kardeşim. İyi de oynuyor, bu adamı niye oynatmıyorsunuz? Tarzında yorumlar da ben gördüm mesela internette. Sonrasında zaten Grenoble yine Fransa'ya transfer oluyor. Başka bir takım. Orada biraz daha kendini gösteriyor. Biraz daha forma şansı buluyor. Sonrasında zaten Göztepe satın alıyor. Hem oynama izinden dolayı hem de Göztepe tarafında şöyle bir sıkıntı yaşanıyor. Bak abi ekrana getireyim ben. Stoilov Hoca ile ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Zaten dün sevgili Fikret Tonay ile söyledi. Düzenli bir şekilde ilk 11 oynarken birden kesik yiyor. 4-5 maç sonradan giriyor. Milletin Efkan'ın bile kestiği oyuncuyu aldı Beşiktaş demesinin sebebi o. Efkan kimseyi kesmedi. Orada eleştirilmesi gereken konu Olaitan'ın davranış biçimi. Oyunculuğu değil. Bir de bu yeni moda oldu galiba. Efkan'ın kestiği topçuyu alıyoruz. Bilmem kimin kestiği topçu alıyor. Emirhan'ın kestiği topçu alıyoruz. Ya böyle futbolcu mu değerlendirilir Allah aşkına, yapmayın ya. O dönemde kesik yemesinin sebebi şu. Adam sakat bir şekilde Afrika'yı, yani Afrika Uluslar Kupası'nın kendi milli takımı daha önde tutuyor. Ki klasik Afrikalılarda bu vardır genelde. Yani iyisinden kötüsüne çok fazla vardır. Oynamak için gidiyor ve sakatlığını Göztepe'ye bahane ediyor gibi bir durum oluyor orada. Orada bir durum oluyor. Bak Stoilov demiş ki çok fazla beklentimiz olan bir oyuncu ama bugün maça girdiğinden itibaren bir amatör oyuncu gibi gördük. Bunu bir an önce benim çözmem gerekiyor. Çünkü bu sorun daha önce aslında başlayan bir sorun. Daha önce başlayan bir sorun. Milli takımı Göztepe'den daha fazla düşünüyor. Benim bunu bir an önce çözmem gerekiyor. Bunun başka bir yolu kesinlikle yok. Baktığınızda 1,5-2 ay önce çok yüksek seviye oynayan bir oyuncu var ama şimdi bir amatör oyuncu gibi oynuyor diye basının önünde ciddi şekilde eleştiriyor 1 Kasım 2025'te. Aynı şekilde hatırlıyorsanız Romulo konusunda da bunu yapmıştı Stoilov. Romulo da devre arasında işte Beşiktaş'tan teklif aldı, Fenerbahçe'ye gidiyor, Almanya'ya ilgileniyor falan derken Saçlarını boyattı falan filan bir durumlar oldu. Stoilov direkt Romulo'yu da basın önüne attı. Direkt attı. Stoilov bunları yapmaktan çekinmeyen bir hoca. İnanılmaz disiplinli bir hoca ve orada sıkıntı yaşadı çocuk. Yani anlaşamadı bir şekilde. Bir karıştı aralara. Şimdi az önce dediğim maliyet konusunda dediğim şeye oradan geleceğim. Zaten inanılmaz yüksek bir saha içi performansı yok oyuncunun. Bir de öyle ya da böyle ciddi anlamda sakatken Afrika Kupası'na gidip milli takımı, kulüp takımını önde tutuyor. O hocasıyla bir sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla buna rağmen 5-6 kat para ödemek biraz yani overpay durumu oluyor abi. Yani yüksek overpay dediğim de o yani kalıp olarak ağzımıza yapışmış, çok özür dilerim. Overpay dediğimiz durum o. Yüksek bir bedel ödeniyor yani olması gerekenden bir tık daha yüksek bedel ödeniyor. Bu adamın 2-3 milyon euroya falan gelmesi lazımdı bence bu seviyede. Ve oyuncu 20 yaşında falan değil, 23 yaşında. Kaldı ki bazı gerçekleri unutmayalım. Bu çocuk Benin doğumlu. Nijerya Benin doğumlu. Nijerya'da mı Benin'de ne doğdu? Yani Afrika'da doğdu. Ve oradan çıkış yapıyor. Fransa doğumlu falan değil. Oyuncu gömmek için söylemiyorum bu arada. Oyuncunun potansiyeli çok şey vaat ediyor. Tam da bu noktada şunu söyleyeceğim işte bak. Oyuncunun nasıl bir oyuncu olduğunu az buçuk anlayabildiniz. Birazdan zaten taktik tahtasına konuşuruz da. Burada şöyle bir durum var. Şimdi Troy gibi yani City Group gibi ve Göztepe gibi yani Sports Republic gibi topçu yetiştirme konusunda, yatırım yapma konusunda inanılmaz etkin. Dünyadaki en iyi 5 oluşumdan 2 tanesinden ya da en iyi 10 oluşumdan 2 tanesinden bahsediyoruz biz. Yani sahiplik olarak. Buna Göztepe veya Troy olarak bakmayın. Sahipleri olarak bakın. City Group ve Sports Republic. Şimdi onların bir şekilde alıp inanılmaz bir şekilde ilerletemediği, geliştiremediği, katkıda bulunamadığı adamı Beşiktaş nasıl katkıda bulunacak? Nasıl geliştirecek? Yani Beşiktaş aslında bunun riskine giriyor. Beşiktaş bunu yapamaz demiyorum ki bence ben genç oyuncu işine karşıyım biliyorsunuz. Bunu söyledim. Yani şundan dolayı karşıyım. Beşiktaş Orkun'un bile değerini düşürüyor anasını satayım. Bu tarz oyuncuların nasıl değerini yükseltecek? İlk başta ana unsurlar oturtursun. Mesela Akbadu'ya 18 veriliyor ya sırf bu sebepten temel bir unsur diye. Ondan sonrasında zaten yan şeyleri yapın. Hani genç transferi şöyle transfer böyle transfer falan diye. Bu kağıt üzerinde biraz daha mantıksız duruyor. Ama şu an Sergen Yalçın diyorsa ben devre arası transferlerinden sonra bu oyuncu öğütme, genç öğütme işine son vereceğim. Gerçekten olabilir. Gerçekten potansiyelini elde edebilir. Kaldı ki şunu da söylüyorum yani bir öyle bir konuşuyorsun bir böyle konuşuyorsun demeyin abi. Ben olayı size anlatıyorum. Kendi yorumumu katıyorum. Bu ikisinin yatırım yapması çok iyi. Ama bu ikisine tutunamaması veya gelişimini çok ciddi şekilde ilerletememesi kötü. Ama aynı zamanda bu ikisinden de ciddi şekilde karlarla satılması iyi bir şey. Yani oyuncunun burada potansiyelini görüyorsun aslında. Çok farklı bir sıkıntı yok burada. Önemli olan Sergen Yalçın. Ki Sergen Yalçın bunları yapabilen bir hoca. Daha önce işte Roizer'de falan da yapmıştı. Ghezzal'da da yapmıştı. Biraz oyuncuyu kendisine getirecek. Biraz saha içine yöneltecek. Belli başlı şeyleri törpüleyecek. Belli başlı şeyler kalıpların içine sokması gerekecek. Ondan sonrasında katkı alır. Oyuncu meziyetleri konusunda çok farklı görüşler yok zaten. Oyuncunun neler yapıp neler yapamayacağı çok belli. Beşiktaş maliyetini henüz açıklamadı. Sadece sağlık kontrolü için İstanbul'a geldiğini duyurdu abi. Bilginiz olsun. Onun dışında bir özet geçiyorum teknik analizini. Dribbling konusunda, delicilik konusunda işte hem topsuz koşu hem toplu koşu konusunda vesaire ya da hız konusunda gerçekten iyi bir oyuncu.
Yaratıcılık konusu fena, yani iyi bence ama istikrarsız. Teknik kapasitesini bazen çok iyi gösteriyor, bazen çok kötü gösteriyor. Bunda da bir istikrarsızlık var ki eksi özelliği de istikrarsızlık. Performans olarak da aynı şekilde. Çok yönlü olması ve bütün bu işte çok yönden kastım sol kanat, orta saha, santrafor vesaire oynayabilmesi. Bu arada santrafor oynayamaz Beşiktaş'ta. 1.70 boyunda. Öyle bir karakteri de yok. Yani sırtı dönük top alsın, oynasın falan. Anca böyle Ziraat Türkiye Kupası'na falan oynar. Sol kanat ve orta saha diye düşünülüyor genelde bence. Çok yönlülük de artılarından bir tanesi oyuncunun ciddi bir fiziksel dezavantajı var. Biraz daha uzun olsa çok iyi olurdu. Yani 1.73'tü galiba oyuncunun boyu, bakayım. 1.74. Yani bir tık daha uzun olsa daha iyi bir kariyeri olabilirdi. Hemen değerine değer katabilirdi. Onun dışında karalanma mekanizması her genç oyuncuda olduğu gibi Olaitan'da da biraz sıkıntılı bir durum. Ve az önce anlattığım Saulio tartışması vesaire, bunlar eksi özellikleri diyebiliriz. Beşiktaş nerede oynatacak? Biraz biraz değindim ama ve lakin çok emin değilim abi. Ben direkt bir şekilde ilk 11 yazamam ancak Musaba gibi olursa ilk 11 olur diye düşünüyorum. Sol kanata atılabilir sonradan. Bu arada adam İstanbul'a geldi. Bunun rengini değiştirelim, mavi yapalım. Oh daha gelmediği için onun rengini değiştirmiyorum. Akbodu da gelmedi. Bu konuda emin değilim. Şimdi Beşiktaş'ta o kadar her şey oluyor ki. Hani şöyle bir şey de olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. Mesela bu çok uç bir şey. Olaitan'dan box to box olarak bahsediliyor ama savunma katkısı... Bu arada artılarından presten bahsetmedim ya. Yani özet geçerken bahsetmedim. Çok iyi bir pres oyuncusu. Pres dışında adam işte tackle atayım, ikili mücadeleye gireyim, çat pat bunları yapayım. Çok fazla hani 4-2-3-1'in 6-8 geçişini oynayabilecek bir oyuncu değil. Kariyerin ilerleyen zamanlarında buna evrilebilir mi? Evet, evrilebilir biraz daha olgunlaştıktan sonra ama şu anlık öyle bir durumu yok. Öyle bir durum yok. Burada en mantıklı ihtimal şu abi bence biraz daha. Artık Cengiz'le Cerny'nin aynı anda oynama olayı bitmesi gerekiyor. Hocanın artık bahanesi kalmadı bu konuda. Transferler eğer geliyorsa, bu konuştuğumuz transferler de gelecekse eğer bir bahanesi kalmadı. Burada Asllani mi oynatır, Ndidi mi oynatır bilmiyorum. Fark etmez. Ben öylesine Asllani'yi koyuyorum buraya, tamam mı? Ya o konudan bağımsız bir şekilde değerlendireceğim Olaitan'ı. Ki bence burada Ndidi ile oynaması bir tık daha doğru olabilir eğer bu düşündüğümüz oyunu oynatacaksa. Orkun bildiğiniz serbest 8, istediği gibi takılsın kardeşim. Sen takımın yıldızısın, beynisin. Herhangi bir sıkıntı yok. Asllani ve Ndidi'ye göre bir 6 numara profili Olaitan. Yık geç kardeşim. Del geç. Avengers filminde Hulk'a diyorlar ya, yık geç diyor. Aynı onun gibi. Koşu at, yor. O bu buraya koşu atar, Çerni boşluk bulur, bu tarafa gider hareketlenir, Orkun boşluk bulur, Bilal boşluk bulur falan. Burada öyle bir güzellik var. Şimdi o konusuna birazdan geleceğim ama Beşiktaş'ta şöyle bir sıkıntı yatıyor şu an. Kardeşim herkes birbirine boşluk bırakıyor ya da yaratabiliyor. Bu boşluklara kim girecek de atacak anasını satayım. Öyle bir sıkıntı var şimdi. Bilal Toure girebiliyor. Yaratmak artı girmek konusunda evet girebiliyor. Bitiricilik konusunda inanılmaz güvenilir mi? Çerni zaten hani inanılmaz skorer, her sezon 20 gol atacak bir oyuncu değil, kanat oyuncusu. Gelir 10-15 golünü atar gider ya da skor katkısı yapar gider. Bu kadar. Oh zaten bir santrafor, alan açmak da ünlü. Birazdan konuşacağız. Ben skor katkısının biraz daha artabileceğini düşünüyorum. Özellikle golle iyi başlarsa artabilir. Ama Beşiktaş'ın bir bitiricilik sıkıntısı yaşaması da artık ihtimal. Yani Beşiktaş maçlarda şöyle bir şey olması, yani uzun vadede bence şöyle bir istatistik çıkacak. Bilmiyorum. Eğer Doğru çıkarsa bu kesiti bana hatırlatın abi, olur mu? Ya bir 4 ay sonra hatırlarsanız bana hatırlatın bu yayını. 4 ay sonra Beşiktaş 10-15 maç oynadıktan sonra, yani sezon sonuna doğru artık Beşiktaş işte gol başına 0.70 XG yakalamak zorunda kalıyor. 0.90 XG yakalamak zorunda kalıyor tarzı bir istatistik çıkabilir. Bu kötü bir şeydir. Yani sen normalde 1 XG 1 gol demek de 1 XG'den 1 gol çıkarsa kötüdür bu. Aslında eskiden %30 0.30 0.40 diyorlardı da bence artık 0.50 falan çok verimli bir istatistik olmadığı için. Yani 0.40'tan falan bir gol çıkartman gerekir ortalama. Penaltının bile gol beklentisi 0.70 0.65 olarak geçiyor. Oradan hesap edin. 0.40'lar 0.50'lerden bir gol çıkartması gerekiyor Beşiktaş'ın. Yani Beşiktaş 1 XG buldu ya, mantıksız bir istatistik ama bu mantıksız istatistiğin mantığında 2 gol bulması gerekiyor 1 XG'den. Yani burada şunu demek istiyorum. Beşiktaş normalde gerektiği zamanlarda tabii ki de Beşiktaş özellikle iç sahada şampiyonluğu oynayan bir takım olduğu zaman 15 şut çekip ne bileyim 25 tane şut çekip 3-4 tane gol bulması gerekiyor. 2-3 tane gol bulması gerekiyor. Ama Beşiktaş'ta bu oran yüksek olabilir. Yani şut gol oranı sıkıntılı olabilir Beşiktaş'ta. Eğer o iyi başlayıp Koreli çocuk iyi başlayıp skor katkısı vermezse, Bilal bir şekilde o ketçap sıkma gibi o durumu yaşamazsa vesaire Beşiktaş'ta bitiricilik sıkıntısı yaşanabilir abi. Burada ciddi bir problem var. Çünkü doğal bir skorer yok şu an sahada. Kimi atarsan at bu arada. İstediğini at. Bak solda aşağıda da yedek oyuncular var. Hepsini görüyorsunuz. İstediğinizi atın. Doğal bir skorer yok burada şu an. Doğal bir skorer oyuncudan yoksun Beşiktaş. Bu kadro mühendisi mesela yazın böyle bir kadro kurulsa ben ciddi anlamda eleştiririm. Oyunculardan bağımsız bak bütün oyuncuları çok sevsem bile futbol dengeden ibaret bir oyundur. Atıyorum 20 tane kanat oyuncusuyla oynayamazsın. Messi, Neymar, Mbappe aynı takımda değil, hiçbir şey olmadı mesela, anladın mı? Yani Beşiktaş'ın bir şekilde önümüzdeki yaz net bir skorere de gitmesi gerekecek bence. Bunlar nasıl söyleyeyim? Şu anki Beşiktaş için değil de şampiyonluğa yarışan Beşiktaş için detay konular aslında. O tarz konular. Skorerlikten kastım sezonda 40 gol atması ya da Gomez'lik yapması değil. Bir tık altı. Mesela Abubakar'ın yaptığı da yani inanılmaz gol atan bir adam değildi ama skor konusunda sizi yalnız bırakmazdı geldiği dönemde. Orada öyle bir durum var. Bu hem Oh için geçerli hem Olaitan için geçerli. Çünkü ikisi de hücuma yönelik oyuncular ve şu an Beşiktaş'ta sahaya baktığınız zaman ve kimi koyarsanız koyun. Mesela Oh'u çıkar, Mustafa'yı koy, fark etmez. Jota'yı koy, Cengiz'i koy. Yani inanılmaz net bir skorer, doğal bir içgüdüsel olarak skorculuk sadece Oh'ta yatıyor. O da ne kadar başarabiliyor soru işareti. Yani şu anki Beşiktaş'ta bu 6 ayı geçirtebilir mi? Tabii ki de geçirtebilir. Ama iyi bir eklemeyle mesela çok iyi bir sol kanat forvet alırsınız. Farklı şeyler konuşursunuz. Oh bir skor katkısı yapmaya başlar. Ketçap sıkma örneğindeki gibi. Devamı gelir. Çünkü yani birazdan detaylı konuşacağız da konu çok içi dışı olduğu için mecburen konuşuyorum. Özgüven bulursa oh mesela çok gol atar bence. Yani daha fazla gol atar. Onu da söylemiş olayım. Genel anlamıyla Olaitan'ı konuştuk abi. Sorularınız varsa hemen alabilirim. Sakatlık konusunu da göstereyim. Her oyuncuda gösteriyorum çünkü ciddi bir sakatlığı yok oyuncunun. Herhangi bir durum yok. Bu sezon sadece bir işte 5-10 günlük falan bir sıkıntı yaşamış. Onun dışında ciddi bir sakatlığı yok oyuncunun diyebiliriz.